İmanımız ta mahiyeti zatiye kadar meratiplerle donatılmış. Hatta mahiyeti zatiye, imkan-ı zati imanın içeriğinde var. Ama iman da peki nereden gelmiş? İman mahiyeti zatiyeden gelmiş. Okuyun beraber çıkartalım. Ta mahiyeti zatiye kadar imanın mertebelerle donatılmış. İmanın içinde mertebeler var. Ta mahiyeti zatiye kadar. Ya bu iman var ya iman. Bu iman var ya bu iman. Sanki ziya gibi, bütün o elvan-ı seba gibi, bütün renkleri cem ettiği gibi imanda mahiyeti zatiyenin bize verişi, bize vermiş. Ama oradan gelmiş ama o değil. Ondan gelmiş ama mahiyeti, ayı dinleyin. İman mahiyeti zatiyeden gelmiş ama o değil haşa. Ama böyle tabii açı buradan çıktığı zaman büyüyor. Ama imanın içerisinde şunat-ı zatiye var. Sıfat-ı zatiye var. Sıfat-ı subutiye var. Esmalar var. Esma zatiye, esma hepsi içinde cem olmuş. Ya bu iman nasıl acayip bir şey ya. Yani şöyle ben imana hayret ediyorum. Lütfen böyle bir toparlarsanız. İman denen bir şey yok. Kainat var. Haşa. Tahayyülü küfür küfür, tefekkürü küfür küfür olmadığı için söylüyorum. Allah nereden hatırına geldi? Benimle kulum arasında bir münasebet kuracağım. O münasebetin içine kendimi orada tanımlayacağım. Tayin ve teşahhus ettireceğim. Bunun adı iman. İman denen bir sistemi haşa. Bir yöntemi. Nasıl Allah'ın hatırına geldi? Yani benim kafam biraz böyle sorgulayıcı şey değil de tenzih ve tenzih, teşbih, teşbih, tenzih, soyut, somut ve dönüşüm de onu da zaten mukaddeme ilk belki 30 dakika önce yaptık. Böyle çalıştığı için düşünüyorum böyle Allah'ın. Yani böyle bir Allah, ya iman denen bir şeyi, insan denen bir sistem içerisine o, çünkü imanın kemalinde sırrı insanı var. Yani iman da yok artık orada. İman imanı bitiriyor. Ne demek yani?
İlim ile hiçliğini bilmek. Lan hiçbir şey bilmiyorum. Hiçim. Neyle bildin? İlim ile. Var. Varlığımı bildim bildim. Öyle bir makama geldim ki aa yokmuşum gibi imanla bir kemala geldim ki iman bitti. Kabu kavsen, imkan ve vücub. Nasıl bitti? İman gaybaydı. Bitti mi? Hayır. İman bitmedi. Gayb da Cenab-ı Hakk'ın kelamına ve rüyetine mazhar olunca iman gaybaydı. İmanın suretiydi bu. İmanın sureti, iman işareti iman gaybadır. Bu imanın sureti. Yani sureti, kanuniyeti diyelim. İmanın sureti var, kanuniyeti var, hakikati var, mahiyeti var. İmanın mahiyeti Miraç'ta devam ediyor. Yani imanın hakikati kelamına ve rüyetine mazhar oldu. İmanın hakikati bitti. Mahiyeti zatının bir nurudur. O hala devam ediyor yani. O Kabu Kavsen'de gayplık devam ediyor. Kabu Kavsen'de esmaya mazhar olmadı ya. Esmanın bizatihi kendisine değil ki, sıfatın bizatihi kendisine değil ki, şunatın bizatihi değil ki, ki zaten mahiyeti zaten konuşmuyoruz. Yani gene ne demiş? Yine kendini en iyi bilen yine sensin.
Hasan abi. Şeydi, Şualar 102'de imanın hakikati ilimdir diyor abi.
Heh, evet. Hakikat deyince pergeli şeye koyuyoruz abi. Hakaik eşyay sabitetun. Esmanın mertebeleri bitti. Nereden anlıyorsun? Esmanın azami tecelli ettiği yer arştı. Arştı. Esmanın perdesiz tecelli ettiği azami derecede tecellisi arş-ı azamdı. Kelamın en azami derece tecelli ettiği yer levh-i mahfuzdu. Geçti bunları. Sıfatları da geçti. Sıfatları da geçti. Şuunat. Şuunatı da geçti Kabı Kavsen'de. Bende o tayin ve teşahhus etti. İmanın hala gaypliği devam ediyor. Mahiyeti, imanın sureti, kanuniyeti, hakikati, mahiyeti. Gayplik devam ediyor. Kabı Kavsen'de hala bendeki oyla, bendeki oyla İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'in. Bendeki odur. Ona söylüyor. Kim o? Ondaki bene.
Bilmiyorum oradaki. Bilmiyorum gayb. Gayblik devam ediyor. Bu sistemi, bu yöntemi Allah nereden, nasıl tahayyülü küfür küfür değil, nasıl böyle yöntemi bulmuş, tövbe, koymuş, yapmış, hafsalam almıyor. Yani dersin başında hayret ettiğim şeylerden bir tanesi de en çok her aman hemen derste kullanırım. Yani nasıl böyle Allah var iken hiçbir yok. Böyle bir sistemi kurması, içerisini böyle donatması, kendisiyle böyle bir bağlantı koyması ve onlardan da çok öteye kendisini orada ifade etmesi. İmanın içerisine kendisini ifade ediyor. Allah kendisini insanda ifade ediyor. Kainata sıfatlarımla var, zatımla beni seven kulumun kalbindeyim. Kendisini ifade etmesinin adı taayyun ve teşahhus. Onu fark eden insan İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diye söyler. Taayyun ve teşahhusun ifadesidir. Ki Şualar 9. sayfada Ustad İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyebilen de taayyun ve teşahhus ediyor. Veya taayyun ve teşahhusu fark eden diyebiliyor. Onu söylüyor. Şimdi devam edeyim.
Şimdi Hasan abi, insan benim sırrımdır, ben de insanın.
Efendim abi.
Var ya kutsi hadiste.
<laughs>
İnsan benim sırrımdır. Sır insani, ben de insanın derken iman diyebilir miyiz ona da?
Abi, imansız hiçbir şey yok. Ama
Hayır, ben de insanın sırrıyım diyor ya.
o
Ona iman diyebilir miyiz?
imanın
Allah'ın bizde sırrı iman.
hakikati Mehmet kardeş. Bendeki o var ya o. Bende o. Bendeki oyla ondaki ben. Münasebet imanın hakikati. Burada iman hakkında bir şey eklemek istiyorum. Mektubat 289'da iman için diyor ki çok ilginç. Demek iman şu remizde beyan edilen hakikat-ı aliye-i nefsül emriyenin unvanıdır. Ve iman ile ondan istifade edilebilir. Eğer iman olmazsa nasıl ki kör, sağır, dilsiz, akılsız adama her şey madumdur, öyle de imansıza her şey madumdur, zulümatlıdır. Şimdi burada diyor ki çok ilginç, pek dikkati çekilmiyor ama iman neymiş? Hakikat-ı aliye-i nefsül emriyenin unvanıdır. Hakikat nedir? Tek tek gidelim. Esma-i ilahiyedir.
O zaman Esma-i ilahiyeler kainatı yapılandırdı. Esma-i ilahiyeler kainatı cilve, cemal, nakış, sanat olarak nefsül emri, yani mevcudat oldu. Şu kainat Esma-i ilahiyenin cilve, cemal, nakşı sanatıdır. Buna nefsül emriye, yani vücud hariciye gelmiş. Bir de yani diyeyim, su donmuş, buz olmuş. Su, haşa misal için söylüyorum. Su esma olsa, buz esmanın cilve, cemal, naksı sanatı nefsül emriye, vücud harici şu mevcudat, elma, armut, kuş, deniz, esmaların donmuş halidir. İşte esmalar bu kainatı yapılandırdı mı? He, bilfiil. Onun yazılımını, bir kuvvetini insana koydu. İşte bu insana konulan esmaların yazılımı, yani kainatı yapılandıran esmaların yazılımı insana bir kuvve olmasına imanın hakikati deniliyor. İmanın hakikati bu. İmanın mahiyeti ise zatına bakıyor.
Hakikat. Mahiyeti, iman ayetini, yani ondaki ben. Bir daha, onda ben var. Bende o var. Bendeki oya imanın hakikati. Ondaki ben gayiptir. Bilmiyor. Orada ben nasıl? O imanın mahiyeti. Ama arkadaşlar kendisini iman ismi altında içerisini daha hakikatini bilemediğimiz bir şeyle Allah bizde tayin ve teşahhus ediyor. Kendisini bize vermiş. Daha ne yapacaktı yani böyle ölümmüş, koronaymış, kansermiş, dünyada çok kaldım, az kaldım. Ya kardeşim, münasebet cihetiyle bir an yaşaması. Münasebet cihetiyle bir an. Ne olur? Ebedi vücut kadar kıymetdar. Bu zerrecik vücudun, yani varlığa, mevcuda göre, vücut değil. Bak, bu zerrecik vücudum. Niye? Mevcutta iyiyim. Ama vücuda göre zerrecik vücudum. Hadsiz vücudun aynesi. Bu nihayetsiz bir inbisat ile hadsiz bir vücutlar kazanmasına vesile. Allah Allah. Allah Allah.
Çok tuhaf ya. Ya bunu anlayamıyoruz ki yani. Şu var ya şu dört tane cümle. Üçüncüsü neydi? Üçüncüsünü söyleyin hele, üçüncü cümleyi. Ha, kendinden daha kıymetli. Değil mi? Kendinden daha kıymetli. Hadsiz vücutları kazanmasına vesile. Kendinden daha kıymetli bak. Sen kendine kıymet veriyoruz. Kendinden daha kıymetli. Hadsiz vücut. Niye mevcut demiyor? Bak arkadaşlar. Kendinden daha kıymetli. Hadsiz mevcut değil. Vücut. Cud. Cud. Coşuyor. Vav geliyor. Vücut. Beşeriyete iniyor. Mim geliyor. Mevcut. Cud. Barla'da var cud. Çünkü iman zatının bir nurudur dermiş.